Efekan, Efekan çabuk gel, çabuk gel.
Ya ne oldu bebek asker?
Ya çabuk gelmen lazım Efekan. Acil işim düştü sana diyorum. Çabuk gel. Hala oturuyorsun.
Ya gelemem oğlum, gelemem, dersteyim, sınavdayım. Baldi Hoca beni mahveder ya bu sınavı kaçırırsam.
Ya tamam, sınavını çöz. Çabuk çıkmamız lazım. Hallet de çıkalım.
Ya ama ben bilmiyorum ki bebek asker, benim matematiğim çok kötü.
O zaman nasıl yapacaksın sınavı da sınavı yapacağım diyorsun.
Aa! Oğlum bak kaslarımla seni ezerim ha.
Ya git hadi hadi çabuk yap sınavını.
Ya nasıl yapacağım ki ya Baldi hocam, eğer bu soruyu çözersem çıkabilirim sanırım ama çözmeyi bilmiyorum. Senin bir taktiğin var mı?
3 artı 2. Ya ben zaten derste bile değilim Efekan, görmüyor musun ya? Ama ben biliyorum bir yolunu. Arkadaşlar bize bu soruyu çözmemizde yardım eder misiniz? Sınavı çözersek sınıftan hemen çıkabileceğiz. Bakın 3 artı 2 kaç eder? 3 artı 2'nin cevabını yorumlarda yazın arkadaşlar. Gücünüzü gösterin hadi. Yardımcı olun bize. Bekliyorum. 5. 5 diyor Efekan, hadi hadi 5.
Dur dur, kağıda hemen 5 yazıyorum. Şık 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 şık. Tamam hadi çıkalım.
Hı, gel bak şimdi anlatacağım ben sana ne olduğunu, gel.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Ya Efekan, ben burada şehrin merkezinde geziyordum. Bir tane şehre yeni güzel bir kız taşınmış.
Hı.
Ona aşık oldum, sevgili olduk.
Hı.
Ama ondan sonra kaçırdılar onu.
Ne demek kaçırdılar? Bebek asker, senin kız arkadaşını kimse kaçıramaz. Senin yanında dev Efekan var oğlum. Hepsini aşağı ederim valla.
Evet, ben sen kaslı Efekan'sın diye kaslarınla bana yardımcı olursun diye çağırdım zaten.
Onları ezerim. Kim şey yaptı? Bizim sınıftan biri mi yoksa? Çöpçünün oğlu mu yoksa?
Yok yok. Yok yok, bak ben sana göstereceğim. Ama gel önce şurada şunları alalım. Ne kadar kaslı olsan bile bunlara ihtiyacımız olabilir bak.
Onlar ne ya? Ya kuzen, bu silahlarla ne yapacağız ya?
Gel gel bak ben sana göstereceğim. Şu arabaya bir binelim. Gel bak, arabada seni bekliyorum.
Bebek asker, ben korkmaya başladım oğlum. Arabaya sığmıyorum bile.
Harbiden arabaya sığmıyorsun. Bak çarptım senin yüzünden, bekle. Dikkatli git. Şöyle hop şuradan dönelim. İşte burası, bak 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 bak. Görüyor musun içeride kimler var? Gel. Bak.
Aa, bu tung tung sahur var lan içeride.
Evet, Tung Tung Sahur ve korkunç çöpçü arabası.
Abo, bunlarla nasıl savaşacağız? Efekan, ben de bizim yaşadığımız çocuklar zannettim ya. Bebek asker, korkuyorum şu an bak.
Tamam bak o yüzden silahlarımızı aldık yanımıza. Bana yardım etmen lazım ki kız arkadaşımı kurtarayım içeriden.
Aa, dikkat et.
Tamam tamam, bana bir şey olmadı, merak etme.
Tamam önden sen git, ben böyle operasyonlara alışkın değilim.
Tamam bak şimdi ben Türk askeriyim, sana göstereceğim. Önce böyle yerlere girmeden önce ilk önce Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. Bismillahirrahmanirrahim hoppa böyle geçiyorsun ondan sonra. Sonra hop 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 bak böyle geçiyorsun işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Of.
Vallahi ben parkurda yapabiliyormuşum.
Tamam. Hop hop.
Koşu bantları işe yaradı.
Gel bakalım.
Önceden koşamazdım. Hemen nefes nefese kalırdım.
Bak buradalar buradalar. Arabalar falan burada. Bu kapıyı açmamız lazım. Kır hadi kapıyı yumruklayarak.
Nasıl kırayım bu kapıyı? Ah! Ah!
Senin kasların bile yetmiyor ya. Neyse o zaman buradan gidelim.
Hayır hayır.
Aa bak burada da varlar.
Onların işini bitirmemiz lazım.
Alın lan size, alın alın alın. Sen de vur, sen de vur. Hop tamam.
İşte bu kadar basit.
Şimdi parkur yapacağız anlaşılan. Böyle hop ben geçtim. Hop hop.
Hmm.
Sen yine mi geçtin? Bekle orada, tamam. Burada bekle, ben sana burada sandığa bakıp geliyorum. Aa gel bak gel gel, ne buldum. Sen niye geldin hemen?
O ne? Ben gelirim.
Gel şimdi. Şimdi şuraya bak, bu Ender incisini atacağız. Al bunu.
Alamadım.
Dur, al. Heh.
Aldım. Nereye atacağız?
Bak buraya. Bak ben atıyorum. Hop buraya. Gel.
Aha, ah. Oğlum ilk defa böyle bir şey kullandım. Bu ne güzel bir şeymiş ya.
Evet bak gel, takip et beni. Hop. Aa, burada ne var? Eyvah aşağıda bir su var ama. Yani çok da güvenemedim.
Ne yapalım, gidelim mi?
Önden sen atla. Sen kaslısın, bir şey olursa yumruk atarsın aşağıdan gelenlere zaten.
Ha. Bebek asker, benim kız arkadaşım mı senin kız arkadaşın mı? Delikanlıysan önüne sen atlayacaksın.
Ama ben geleceğim arkandan, merak etme, seni yalnız bırakmayacağım. Hadi sen atla.
Ha, kaslı Efekan hiçbir şeyden korkmaz. Ah!
Hop. Bir şey var mı aşağıda, geleyim mi?
Sırılsıklam oldum oğlum. Burası ne böyle, alevler falan var, çabuk gel.
Hoppa. Oh geldim. Allah burası ne böyle?
Oğlum buradan çıkış bile yok.
Lav var burada. Bunun üstüne atlamamız imkansız.
Karşıda da bir sürü zümrüt falan var ya. Bebek asker ne yapacağız?
Gitmemiz gereken kapı kesin burası. Ama nasıl atlayacağız oradan? Nasıl atlayacağız?
Ya yanımda hiç blok falan da yok. Vallahi geçmenin bir yolunu bilmiyorum.
Hadi bakalım buradan sessiz sessiz gidelim. Aha iki tane kapı var burada.
Gene kapılar, gene kapılar. Ha.
Hangisini açmalıyız acaba? Bu çok korkunç bir kapıya benziyor. Bence bunu açmayalım.
Bence de bu daha tatlı duruyor bu kapı.
Tamam gel gidelim önden şöyle. Hop, aa!
Aa! Kapat, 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 kapat.
Allah! Dur bakayım. Allah şuna bak ya. Şuna bak kaç.
Bu ne ya? Bu niye burada böyle tablo gibi duruyor?
Efekan gel.
Deli midir nedir? Kafayı yemiş bu.
Onunla uğraşılmaz ya. Gel bırak bırak. Şimdi sessiz sessiz buradan geçelim. Dikkat etmeliyiz. Aa, işte bir tane tung tung sahur. Ama arkası dönük.
Evet.
Aa gördü bizi, gördü bizi.
Onlara saldırı yapmanın zamanı.
Allah.
Al bakalım, al.
Alın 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 alın. Bunları Allah çok güçlü bu tung tung sahurlar ya. Ama yaklaşırlarsa var ya, ellerindeki sopayı kafamızda kırarlar vallahi.
Vallahi billahi ya, bunları indirmeliyiz.
Evet evet şöyle al lan sana lazer silahımı da satın alarak al sana. Biraz da yumrukla onları Efekan, kaslarını kullan.
Şekil o zaman. Aa, al bakalım. Of. Kafama sopa mı indirirsin? Benim kaslı kollarım daha güçlü. Al bakalım.
Aferin sana, aferin.
Bunlar ne kadar güçlü ya. Alın size alın. Şöyle biraz da silahımın tadına bakın. Tamam hallettim birini. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Ha! Tamam bunu da hallettik.
Oh be.
Bu kapıyı açmalıyız şimdi.
Kapının arkasında yine korkunç bir şey çıkarsa mermilerimiz bitti.
Ama bak sen silahın kalmadı mı?
Yok, silahım var ama mermileri bayağı azaldı. Dikkatli olalım.
Tamam sen şimdi nişan al, ben kapıyı açacağım. Kötü bir şey varsa ateş et, tamam mı?
Tamam.
Dikkatli ol. Bak hemen ateş etme, hemen ateş etme.
Tamam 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 tamam.
Kötü bir şey varsa ateş et. Hadi 3, 2, 1.
Ah! Ay!
Aa etme etme, ateş etme, ateş etme, ne yapıyorsun?
Tamam tamam tamam, yukarı sıktım, yukarı sıktım zaten korkudan.
Heh, bak işte benim kız arkadaşım bu.
Oha, ne kadar güzelsin sen ya. Sen benimle sevgili olsana, ben daha kaslıyım.
Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
<laughs>
Yürü git, yürü git. Neyse Efekan hadi buradan kaçmalıyız.
Evet evet, bu güzel kızı buradan çıkartalım ya.
Ya bak doğru konuş, doğru konuş.
<laughs> Buradan mı çıkacağız?
Galiba buradan çıkacağız. Yukarıda da bizi ne beklediğini bilmiyoruz ama.
Başka bir çıkış yolu yok.
Gel bakalım çıkalım şöyle. Allah, acaba yukarıda daha kötü şeyler mi var yoksa çıkış mı var?
Bilmiyorum ki ya, bakacağız şimdi, öğreneceğiz bakalım. Hop.
Çık sen de şöyle. Heh, dur ben de geliyorum.
Oo!
Ne var ne var ne oldu?
Bak bak ne var.
Allah bunlar ne? Aa, saldır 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 saldır. Mermilerim de azaldı ama hallederiz, merak etme. Yakacağım onu şimdi. Al sana al. Hop şöyle. Bunun da mermisi bitmiş. Şöyle hop.
İşte bu kadar.
Tamam bunu da hallettik.
Of vallahi ne güzel bir kız bu ya.
Şimdi aha. Ya yürü git, bu kapılarda ne var? Burada ne var? Burada bir şey yok. Bunu da sen aç Efekan.
<laughs>
Aa, ne yapıyorsun ya? Git tuvalete otur. Seni kapatayım ben burada, sen kal en iyisi.
Hayır hayır hayır. Ya ismin neydi ya güzelim?
Ben de buradan çıkayım. Ya bak Efekan.
Hı. Hey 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 hey, sakın sakın sakın. Bak babana söylerim seni ha.
Bak ona göre. Bak seni burada kapattım. Hadi biz gidelim. Şöyle hop.
Beni almadın, beni almadın.
Parkurumu da yaparım. Hop hoppa. Biz geçtik. Bak geldik. Hadi bakalım. İşte bu görevi de başarıyla tamamladık. Kız arkadaşımı kurtardık arkadaşlar. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi de mükemmel ve eğlenceli videolar. Tekrardan kanalımıza abone olun, videoya like atın. Hoşçakalın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.